Birinci videomuzda kişiye nefes almayı tarif ettik ve bu nefesin neler yapabileceğini de beraber görmüş olduk. Şimdi ise bu nefesi kalçamızın anterior posterior tabir ettiğimiz ön ve arkaya doğru hareket ettirilmesine yardımcı olaraktan bu kişinin elbette ki birçok kas grubunun çalıştırılmasını da beraber sağlayacağız ama bu durumu tarif ederken özellikle pelvisimizin yani leğen kemiklerimizin arkaya doğru alınmasıyla birlikte ve öne doğru alınmasıyla birlikte onun üzerinde hareket eden bel omurlarımızın da pozisyonlanmasına destek sağlıyoruz. Ve oradaki bizim L4, L5 ile leğen kemikleri arasında olan iliolomber bağlarımızın da gelişmesine destek sağlamış oluyoruz. O zaman şimdi vereceğimiz egzersiz bel ile kalça uyumunun sağlanmasına önemli destek sağlayacaktır. Ve bunu ev ortamında kendiniz yapabileceğinizin emin olun, mustarih olun, yapabileceksiniz. Şimdi az önce birinci videomuzda ne dedik? Nefes alırken kişi karnını şişirecek. Şişirelim şu anda. Nefes verirken ise indirecektir ve bunu mümkün olduğu kadar belini aşağı yapıştıracak şekilde çok derin bir nefes vermeden bahsetmiş olacağız. Şimdi isteyeceğimiz özellik veyahut da uygulama şu olacaktır. Nefes alırken kişi leğen kemiğini de öne doğru çevirmesine yardımcı olacak bize. Nefes al ve karnını şişir. Yani öne doğru döndürülecek. Nefes verirken karın yere yapıştırılırken pelvis dediğimiz leğen kemiğinde arkaya dönmesine yardımcı olacaktır. Nefes alırken öne doğru çevirmiş olacak. Nefes verirken pelvis arkaya doğru hareket etmesine izin vereceğiz. Bunu şimdi kendisi yapmaya çalışacaktır. Nefes alalım ve leğeni, nefes alalım ve karnımızı şişirelim ve leğenin öne doğru hareket ettiğini ben buradan hissediyorum. Nefes verelim ve pelvisi arkaya almış olalım. Evet, buradan da onu hissetmiş oluyoruz. Nefes alalım. Evet, tekrar. Bunu elbette ki başlangıçta şaşırmalar olacaktır ama zamanla birkaç tekrar sonrasında bunlar oturacaktır. Ve bunu bu şekilde mümkün olduğu kadar günde 2 kez bir 15 tekrar gerçekleştiğinde kişi pelvisini ya nefesle birlikte hareket ettirmeye öğrenmiş olacaktır.